Evet gençler, şimdiki videoda while döngüsünü göstereceğim. Şimdi while loop aslında Türkçe karşılığı yani iken, mesela değişkeniniz şundan küçük iken, şundan büyük iken diye başladığınız cümleleri while döngüsüyle de yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse hemen bir tane örnek yapalım. Mesela 1'den 100'e kadar sayıları toplamıştık. Bir önceki videoda değil de eski videolardan biriyle for döngüsüyle yapmıştık. Şimdi onu bir de while döngüsüyle yapalım. Tek yapmanız gereken şey while döngüsünü yaparken while yazıyorsunuz gençler. Bunun yanına bir ifade yazacağız. Ondan sonra bunu kapatacağız. İşte bu bir while döngüsü. Bu yazdığınız ifade true ise, yani lojik 1 veriyorsa döngü çalışacak. Yani şu 5. satıra yazdığım kodlar çalışacak. İşte yani şu while ile end arasındaki şeyler çalışacak. O döngüde, daha doğrusu bu ifade yanlış olursa çalışmayacak. Tabi burada önemli olan şey sizin buraya yazdığınız şeyi kontrol etmeniz. Mesela x eşittir 1, değil mi? X mesela küçüktür, küçük eşittir 100'den. X küçük eşittir 100'den, 1'den 100'e kadar olan sayıları toplamak istiyordum ben. Şuraya bir tane toplam diyeyim. 0'a eşit diyelim. Ondan sonra yapmam gereken şey ne? Toplam. Aynı yaptığım şeyi sürekli yapıyorum. Toplam artı x dedim. Tabii while döngüsünün sıkıntı çıkarabilecek en büyük noktası gençler sonsuz döngüye girme durumunuz. Yani siz burada x'i kontrol etmezseniz, yani ben şu kodu böyle bırakırsam ne olacak biliyor musunuz? Bu döngü sonsuza kadar gidecek. Hatta isterseniz şunu kaldırayım. Toplam 0. Bakın run edeyim. Bakalım bilgisayara ne olacak. Bakın. Ekranda gördüğünüz gibi bu toplam sürekli gidiyor ve sürekli de gitmeye devam edecek. Neden? Çünkü x daima 1. Yani x değişmiyor. Sizin x sayınızı değiştirmediğiniz için, yani kontrol ettiğiniz aslında şu x'i değiştirmediğiniz için bu döngü böyle artık sizin bilgisayarınız artık şarjı bitene kadar devam edecektir. Tamam. CTRL böyle bir sonsuz döngüye girdiğinizde yapmanız gereken şey CTRL C'ye basmak. Yani Command Window'a tıklayarak o terminate edersiniz şeyi, yaptığınız işlemi. Tabii bu yüzden sonsuz döngüye girmemek için, ki zaten problemi de çözmek için, problemi 1'den 100'e kadar olan sayıları toplamak istiyorduk biz. X eşittir x artı 1 demeniz lazım, değil mi? For döngüsünden farkı biraz da bu. Yani siz For'da ne diyordum? X eşittir 1'den 100'e kadar diyordum. Ondan sonrası şeydi. While'la yaparsam while'ın tek yaptığı şey x 100'den küçük mü ona bakmak. 100'den küçük olursa bu işlemi yapmak. Siz x'i arttırmazsanız bu hep 100'den küçük 1 olarak kalacağı için sonsuz kere çalışacak. Tamam. O işlem olmasın diye bunu yaptık. Ondan sonra yapmam gereken şey toplamı yazmak, değil mi? 1'den 100'e kadar olan sayıları topladık. Toplam 50, 50 yani 5050 bulduk toplamı. Yani bir sonraki videoda ödev vermeye gerek var mı bilmiyorum ama hadi bir tane de ödev verelim. Uğraşın yani. Tabi bu ödevleri yaparken kendiniz yapın. Yani internetten falan aramayın. Ben genelde biraz orijinal ödevler vermeye çalışırım da. Mesela faktöriyel hesabı yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda. Bir sayı gireceksiniz. O sayının faktöriyelini bulacaksınız. Faktöriyel dediğiniz şey de zaten ilkokuldan falan biliyorsunuz. Yani 5 faktöriyel demek 5 çarpı 4 çarpı 3 işte 1'e kadar gidiyor. Tamam. Şimdilik anlatmak istediklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.